Ya şu Adana'mızın güzelliklerinin ortaya çıkmasını sağlamak. Bir nevi biz Adanalıyız dediğimizde ya sen biraz esmer değilsin ama Adanalılar biraz kavgacı oluyor kardeşim diyorlar. İşte biz de bunu kültürümüzle, beraberliğimizle yıkmanın peşinde olduğumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle ben yine tekrar sorulara cevap vereceğimiz için fuarla ilgili yapacağımız çalışmalarla ilgili katılmasını istediğimiz arkadaşlarla ilgili sizlerin bize ya şöyle bir firma da var, bu Adana'mız için çok değer üretiyor, bu değeri de siz bünyenize katın, burada gelsinler dediklerinizde olur ise onlarla da görüşmeye hazır olduğumuzu ve bu programı da sizlerin sayesinde bugün Adana'mızda siyaseten de çok sıcak gündemler var. Sizi de çok fazla sıkmamak ve tutmamak adına sizlerden soru ve görüşlerinizi almak üzere bir görevli arkadaşımız var burada. Hanımefendi sensin herhalde değil mi? Küçük kızımız. Mikrofonu arkadaşlara taşıyacak sensin değil mi? Hadi gel bakalım o zaman sen de mikrofonumuzu soru soracak arkadaşlarımıza, basın mensuplarımıza iletin. Onlarla beraber yaklaşım. Şöyle söyleyeyim ben size. Biz Ankara'da sivil toplum kuruluşu bir dernek vasfıyla hareket ediyoruz tabii ama bizim Adana'daki yaşanmış, yaşanılacaklar, Adana'nın içinin boşaltılıyor tabiri kullandınız. Bu süreç içerisindeki devlet hava meydanlarının ya da havaalanının Mersin'e taşınması, daha önceki Anadolu Ajansı'nın oraya Mersin'e gitmesi, farklı alanların farklı illere çıkartılması, Tapu Genel Müdürlüğü'nün işte Hatay'a bağlanması, Orman Genel Müdürlüğü'nün başka bir yere bağlanması gerekirken durdurulması. Tabii bunların tamamı bir siyasal ve kurumsal bir politika. Ancak biz bu konularla ilgili yaptığımız görüşmelerde ki en son ben başlayayım sorunuza, Ceyhan'ın ve diğer bir ilçenin de Yumurtalık ilçesinin de enerji başkenti olduğunu, olacağını ve bu bölgenin ciddi bir KDV ürettiğini ve üreteceğini, bölgemize çok ciddi bir destek olacağını hepimiz biliyoruz. Zar Sultan da biliyor. Fakat şimdi tabii bunu dillendirmek seçim öncesinde neyin planlamasını yapıyorlardı onu da bilmiyoruz. Ancak bizim görüşmelerimizde bizim mülki amirimiz Adana Valimizdir. Ona itibat etmek durumundayız. Sayın Valimizin açıklamaları ve bizim de istişarelerimizde duyduğumuz şu, bu bir basit bir söylem, arkası olmayan bir söylem ve hiçbir yasal zemine oturmayan bir söylemdir dedi ve konuyu kapattı. Bu konunun ötesinde daha çok eşelemek ya da daha çok farklı alanlara çekmek bizim de işimiz olmaz. Biz valimize itimat etmek durumundayız ki Adana'nın KDV üretecek ve Adana'nın geleceğini şekillendirecek iki güzide, özellikle Ceyhan gibi bir Yumurtalık gibi iki güzide ilçemizin bu anlamda her geçen gün Osmaniye de bizden gitti. Aslında gitsek adı diye sorsak biz hala Adanalıyız diyorlar ama Ne olursa olsun ayrılmasını biz de kendimiz de arzu etmeyiz. Buna da sıcak bakmıyoruz. Kurumsal yapılar, özellikle kurumla ilgili düşüncelerimiz, bu bir devlet planlamasıdır. Bir STK olarak sadece yapılacak olan ve yapılan planlamayı kamuoyunda sizlerden zaman zaman önce, çok önce duysak da ancak paylaşımlarımızı sizin paylaşımlarınızla pekiştiriyoruz. Dolayısıyla biz de gündem olması açısından sivil toplum kuruluşu olarak üzerimize düşen açıklamaları ve görüşmeleri yapıyor ve bundan da hiç kimsenin endişesi olmasın. Çünkü biz Ankara'da olmamız hasabıyla buradaki gündemi de takip edebilmemiz de çok zor oluyor. Onlarla da hep beraber sizlerle istişare yaparız. Eksiğimiz varsa, bu konuda açıklama yapılması gereken bir şey varsa onu da yaparız. Hiç endişeniz olmasın. Çünkü biz bölgesel düşünmüyoruz. Adana üst kimliği olarak hareket ediyoruz. Bu üst kimlik Adana kimliğidir. Bu kimliğimizi de koruyup bütün kurumlardaki ilgililerle, yetkililerle bu bağlamda görüşmelerimizi yaptığımızı bilmenizi istiyorum. Öyle bir olgunlaşmanın ortaya çıkacağı yapılanma var ise biz üzerimize düşen her türlü göreve hazırız. Bundan emin olun. Ama tabii bürokrasi ve kamu, devlet farklı nedenlerden dolayı farklı şeyler düşünüyor olabilir. En son ben söylemeyecektim ama daha çok kamuoyuna açıklanmadı. Havaalanının kapanmayacağı noktasında Cumhurbaşkanlığımız tarafından da bir mesaj verildi geçen bir 10-15 gün önce. Burası daha çok bir eğitim, uçuş ve yine bu havaalanının kullanılacağı noktasında bir öngörü var. Bu yurt dışının haricindeki yurt içi uçuşlara da açık kalacağı şeklinde bir öngörü var. İnşallah bu lobi faaliyetleri de hep beraber dillendirdiğimiz bu konuları sağır kalmazlarsa bu böyle devam edeceğini düşünüyoruz. Bizim bu meseleyi valiliğimizden ve İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzden almış olduğumuz Adana'nın Tanıtım Komisyonu'ndan çıkan kararın uygulanmasıyla ilgili bütün belediye başkanlıklarımıza gitti. Odalarımıza gitti. Bizim bu konuyla ilgili sadece köprü vazifesini kurup orayla organizasyonun içerisinde doğru bir işin ortaya çıkması için çaba harcıyoruz. Şimdi Aladağ Belediye Başkanımızla görüştük. Dedi ki sağ olsun ben geleceğim, katılacağım. Saimbeyli Belediye Başkanımız geleceğim, katılacağım. İmamoğlu Belediye Başkanımız da dedi ben de gelip katılacağım. Şimdi biz her ilçenin kendine has özellikle tarihini, turizmini bir araya getirebilmemiz bir STK için çok zor. İşte zaten bu kamu kaynaklarını kullanan yerel yönetici arkadaşlarımız, yönetimdeki belediye başkanlarımız ve yetkilileri, kamu kurum ve kuruluşları bu bağlamda kendi yaptıkları ve tarihi turizmini anlatan görselleri oraya taşıyıp halka bunu gösterirse zaten her şey ortadan kalkacak. Bizim amacımız birimizin elinden her şeyi yapalım değil, hepimizin elinden hep beraber birlikte bir şey yapalım düşüncesiyle yola çıktık.
Dolayısıyla inşallah Mehmet abi senin temennin ve uyarını da hassasiyetle alıyoruz. Bu bağlamda belediyelerimizle, diğer STK'larımızla kendilerine düşen bu görselleri de, tarihi yerlerde, turizmle ilgili şeyleri de, her bölgenin kendine has hem yiyeceklerini de, üretimini de, yöresel ürünlerini de inşallah oraya getirip sergileyecek. Gerekirse o bölgede üreticimi yapılanların da damak tadı dediğimiz lezzetlerinde tadılmasına vesile olacaklardır diye düşünüyor. Çok da ümitliyim açıkça bu konuda. Ki biz bu işin ilkini gerçekleştiriyoruz. İnanın siz hepiniz tecrübelisiniz benden. Ve her şeyi çok iyi gözlemliyorsunuz. Bu işin hiç kolay olmadığını biz biliyoruz. Biz bir şeyi zorluyoruz. Biz bu lobi faaliyetini nasıl daha iyi yaparız? Yaptıkça yaptıkça daha iyi olacağını düşünüyoruz. Ama sağ olsun hem bu işle ilgili organizasyonu üstlenen firmadaki arkadaşlarımız, buranın çok bölgeyi bilen arkadaşlarımız, onların çok ciddi destekleri var. Hem de bu konuyla ilgili saha çalışmasında aktif görev alan arkadaşlarımızın hanginin Ankara'da neyin temsil edilmesi konusunda ciddi bir araştırma ve çalışma yapıyorlar. Bunun için de onlara da bir kez daha buradan sahada olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Evet, geçenlerde 11. Hatay Tanıtım Günlerini gerçekleştirdi. Yok, şey için söylüyorum. Ya o da, tabii orada hepsi var işin içerisinde. Hatay onu gerçekleştirdi. Sanıyorum Mersin 8. Öyle hatırlıyorum ama arkadaşlar da Mersin'i bilirler, Mersin'i yapıyorlar. 8 ya da 9.sunu gerçekleştirdi. Şimdi bu arada kalan iki tane ilimiz kaldı. Birisi Osmaniye, birisi biziz. Dolayısıyla biz... Aynen, eyvallah. Şimdi biz bu süreçte bir ilkini yaparsak, bu ilkin içerisinde de bölgemizin değerleri olan inanç turizmi de dahil olmak kaydıyla inşallah önümüzdeki süreçte bu işleri çok daha başarılı kılarız. Hep birlikte de hareket ederiz diye düşünüyorum. Haklısınız, katılıyorum. Biz bir Çukurova'yız ama özde de Adanalıyız. Tabii bizim bu fuar alanıyla ilgili ya da fuarın ana maliyetiyle ilgili bir gider bütçemiz var. Tabii bu gider bütçesi de fuar alanlarının organizasyonuna yapan arkadaşlarımız çok daha iyi bilecektir. Ana maliyeti çıkar, ana maliyetin üzerinde görünmez maliyetler biner ve ortada bir rakam çıkar. Siz bunu isteseniz de istemeseniz de metraja vurduğunuz zaman orada kendinizi tanıtacağınız standın büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre de bu da değişir. Dolayısıyla biz bu standların organizasyonunun tamamını, kurulumunu, içerinin görsellerini, belediyelerimizden ve kurumlardan gelen görselleri yapmak, yaptırmak bizim sorumluluğumuzda. Ancak onun bir, biliyorsunuz her şeyin bir bedeli var.
Bu bedelin karşılığında biz kamu kurumlarımıza da temsil noktasında, sahadaki katılımcı firmaların da temsil konumunda iki ayrı bölümden organize ediyoruz. Dolayısıyla sahada katılımcı olan firmalarımızın geldiği metrajı ana maliyetin üzerine çok fazla bir şey koymadan ve ürkütmeden de bir de uzaklık mesafesinde göz önüne aldığımızda metrajda 1 lira gibi bir rakam düşüyor, 1 lira gibi bir rakam düşüyor ve 1 liranın da toplam totalde zaten metraja göre değişiyor. Onun için çok fazla bir abartılacak bir rakam da ortaya çıkmıyor. İnşallah bu arkadaşlarımıza bunu dikkate alarak geleceklerini düşünüyoruz.